Gönderiyorlar. Aç kalacağım.
Sen doğru doğru hiç durma. Bitiyor zaten.
Aç kalacağım.
Ne bileyim daha çok ama.
Ya durun kızı yemiyor. Bu ekmeği kimseye vermezsin diye korkma.
Evet ya gerçekten.
Askerde yandı.
Sakla onu.
Bu ekmek son mu? Evet.
Olur mu Atakan'ın önünde?
Aa.
Son.
4 tane ekmek aldık.
Son.
Herkes ekmekleri.
Atakan bir tanesini kucaklamış, o ayrı. Abi daha şeyler gelmedi. Biraz erken gelse ne yapalım ha?
Gözde Sayın. Hoş geldin.
Saygın ulan salak.
Hoş geldin Gözde.
Kapıyı hiç kapamazdınız be.
Yürü, içime girme be Anıl be.
Altı domatesin yarısını direkt bu domatesden bir insan doyardı değil mi?
Ben.
Yandan yani kimse yok.
Bu ne be? Sofrada yok, yok, yok.
Sofra konuşulmaz.
Yok.
Salam! Pınar salam, yemek kalite. Kalite, kalite.
Ellerim battı. Lan peçete peçete peçete.
Köşedeki ekmekten.
Peçete.
Fırın.
Peçete.
Gözde'ye çekiyoruz yerken ilk defa.
Bir dakika bağırma.
Peçete aldınız mı?
Yemeğe...
Bak ben alacaktım, unuttum. Hadi bak.
Koparayım sana.
Bak.
Zeytine bak zeytine.
Uuu.
Ya yeter.
Zeytine.